Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Granny'nin Granny kostüm modunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Giriş yapalım buna. Ne gitmedi. Ne gitmedi. Medium'da olsun grafikler. Hemen başlayalım. Ne yüklüyor acaba ki? Gören de şey zanneder anasını satayım. Böyle 50 dakikalık video yükleyen şey olur ya. Platformlar zanneder bak. Kasıyor bak, kasmaya bak, düzeldi sonunda. Oha. Sesi fazla. Abi telif yemeyeyim diye müziğin sesini değiştirmiş azıcık. Ezik. Oho. Bu ne lan? O silah parçası. Niye kasıyor lan? Bu internet de kapandı. Karşı çekmece git. Karşı çekmece bak. Bu azıcık daha oyuna gerçekçilik katmış. Neyse kapatayım da bu işi. Hadi Granny, hadi Granny, hadi Granny. Seni bekleyemem. Adam beyni kurumuş. Yine misin oğlum sen? Masanın altından beni görme şansı yok. Modun efekti mi şeyden kaynaklı anlamadım, çok kasıyor.
Lan double kapan düşürmüş. Bu ne birader ya? Şöyle bir gelsin. Adam double kapan düşürmüş önüme. Ben de diyorum neden şey geçemiyorum. Ay nine fake attı bana ya. Biliyordum o kapıdan geleceğini. Şimdi o kapıdan gelir dedim ama cihazın kasması beni benden alıyor. Cihazın kasması da ayrı şey. Ayrı tilt ediyor onu. Uy. Bura niye böyle lan? Buz tutmuş şey gibi aynı bura. Bura niye böyle konuşamıyorum bak fazla. Cihazın kasması zaten beni ayrı tilt etti. Eleman yüzünü yıkadı herhalde. Böyle kasma görmedim lan ömrümde. Aa, tren desene kaplamışlar da burayı. Gelsin şöyle bir de şunu bir döndüre döndüre fake atalım. Şunu bir ölek. Ezik. Oh, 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 oh. Tutamadı ki, tutamadı ki. Ho ho ho. Gel buraya. Şuna böyle harbi diyorum, canım sıkıldı ya. Game over bari görek de abicim 50 kere ayak kırdın. Az kır yani ya. Bu sefer buna fake atmayacağım. Böyle şunu bir game over görek artık yeter be.
Şunu şöyle tut, zaten cihaz kasmaktan kavruluyor. Ağladıkça kaçan. Bak telif yiyeceğiz ha. Gel, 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 gel. Aferin sana. Geldi geldi geldi. Oğlum bu ne? Lan desenleri HDR yapmışlar. Silah parçası arıyorum. Üçüncü kattan aşağı atacağım seni. Bu kasma nedir? Buraya gelince bir kasıyor var ya. Bu kutu buraya nasıl geldi evladım? Oh, oğlum buraya niye buz deseni yaptınız? Şöyle çatı deseni. Gelir yani artık buraya. Piu! Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Yarım saattir gelmedin. Ne var? Ne oldu? Orada büzülürsün oraya. Yarım saattir adam bekliyoruz burada. Adam şeyin keyfine gelmiyor ya. Affedersiniz de yani. Biraz ağır konuştum ama olsun, hak ediyor. Of, kör nişancıyım ben. Az sonra intihar edeceğim, şu şeyi düşüneyim de.
Şimdi alalım yallah diyerek. Son günde bu deliği şey yapacağım. 5. güne kadar geldik zaten. Son günde deliği buradan aşağı atacağım. Sonra kendim de öleceğim. Beraber gideceğiz yani Tahtalı Bey'e. Bu silahı yolun ortasına bırakmayalım. Dur şöyle eğilme noktasına bırakalım. Ki Granny belki beni takip eder. Şuradan hemen bir intihar edelim. Buradan düşünce zile de şey yapıyormuşuz ha. Zile de yakalanabiliyormuşuz. Kaç dakika olmuş video çekili? 22 dakika. Acilen intihar etmem lazım bu deliye. Çabuk olmamız lazım. Yoksa zorlayacağım yani, editleyemem ben bu videoyu. Yoksa. Elim çok acıyor. Ses çıkaracağım hocam. Ses çıkaracağım hocam. İkinci gündeyiz. Bu herife böyle. Boğaz yine burada kalsın da değerli bu. Kıymetli boğaz. Neredesin lan? Hadi man. Metelin olduğu yerde başlamış. Kulağım delindi. Gördünüz mü orada yatağa basacağım böyle şey, Granny delirdi böyle, olduğu yerde bekledi, bana vurmadı ilk önce. Millet o bak ayna yapıyor şak diye, ben böyle yarım saattir yapıyorum olmuyor. Üçüncü gündeyiz. 4, 5. Beşinci günde, 5. güne kadar devam edecek bu. 5. günde artık fake'imizi atıp gideceğiz bu evden. Gel lan buraya. Yine Teddy'nin olduğu yerde doğmuştur kesin. Şampiyon tut beni. Ne? Granny dibine gelince bizi vurmuyor mu? Baka bak. Az önce ne oldu öyle? Granny'nin üstüne atladım. Granny bana vurmadı. Modda mı hata var yoksa şeyde mi var anlamadım. 3 kere üstüne gittim adamın. Öldürmedi beni. Enteresan. Enteresan. Etrafımız kanlaşmış. Son gün olacak halimiz yok yani. Bak, kaçıncı gündeyiz lan biz? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Bak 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 bak. Öldürmüyor bak. Bak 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 bak. Bak onun ortasına bakayım, bak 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 bak, öldürmüyor bak. Bak. Öldürsene karı. Neyi bekliyorsun? Az kellemden beni. Kurtul benden. Kurtulsana gülüm. Hadi. Kurtulamıyorsun değil mi? Yapıştım çünkü eline. Hadi. Hadi kurtul benden. Hadi. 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 Hadi gel. Hadi gel. İndir kafama.
Yine. Hadi intihar edelim aga, beni ilgilendirmiyor ya. Bu obezin vuracağı yok çünkü. Götümün peşinden gelme gelme. Obez herif. Adam beni öldürmüyor bak. Gördüğünüz zaman adamın dibine giriyorum bak. Dibine giriyorum. Göz göze bakışıyoruz böyle. Adam yok, adam öldürmüyor. Adam iptal. Şunu da bu deliği de artık şeyle bırak ya. Yeter artık. Vallahi yoruldum ha. Bak easy modda çeksem bunu. Easy mod kaçışını yapsam ya da normal mod kaçışını yapsam. Bir şey yapmaz anasını satayım. Easy mod kaçışını yapsam bir şey yapmaz, şey yapmaz. Bir şey yapmaz diyorum. Beni öldürür her zaman, bana fake atar. Burada ise fake atmıyor anasını satayım. Ne biçim bir yapıt anlamadım. Adamın göz göze geliyoruz böyle bakışıyoruz ya. Hadi karı bak. Aa! Nasıl? Az önce ben öldürmedi, şimdi öldürücü tuttu. Tüh ya, keşke çıkmasaydım masanın altından. Neyse. Öldürme ayları suya düştü, yine eski game over verdi. Neyse tazelenmiş olsun. Oya silahla öldürecektik. Öldür. Ben ona şeye geçeyim dedim. Yuh. Eski görünümü kullanmışlar bu arada. Tiplemesine bak. He. Allah Allah. Bu kadardı. Çok güzel bir game over bu arada yani. Efso mefso. Evet arkadaşlar. Aşırı saçma bir şeylere şahit oldunuz siz de. Logo ortada, onu fark ettim. Her neyse arkadaşlar. Videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.